9 Ağustos 2022 Aydın İncirliova Osmanbükü Ovası'ndayız. Yanımızda Turgut Çelebi.
Osman Bey
2 yıldır pamuk tarlalarında, mısırlarında rekor gelişim, tarla ve rekor gübre, yaprak gübresi ürününü kullandılar. Bu sene bu tarlamızda da yaprak gübremiz, rekor gübreyi uyguladık.
uyguladık, evet.
Neler gördük? Neler yaptı pamukta? Bir kısaca özetleyebilir miyiz?
Oğuzhan Bey ve Yılmaz Bey, öncelikle bu 40 derece sıcakta gelip bize bilgilendirme amaçlı geldiğinizden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz.
Bu rekor gübreyi ben her 2 yıldan beri kullanıyorum. Gerekse dozunu da kullandım. Şu anda bunun sıvı olarak kullandım buraya.
Yaprak gübremizi, rekor gübre.
Pamuğumuzun durumunu görüyorsunuz. Ben çok memnunum.
Hı hı.
Diğer arkadaşlar da memnun olacaklarına kullandıklarında telefonumu verin. Kullandıklarında memnun olmazlarsa ben sorumluyum. Daha doğrusu kefilim yani daha doğrusu.
Teşekkür ediyoruz. Turgut abi, yaprak gübresini kullandığımızda belirgin olarak neleri düzenliyoruz, ne yapıyoruz?
Neleri düzenliyor?
Yaprak, çatallanma, koza ne anlatabiliriz?
Bak dal yapıyor.
Şöyle gösterelim buraya. Yakın gelelim.
Dal çok büyük güzel dallar yapıyor.
Hı hı.
Bu dalın dışında kozaların gelişmesi ve şu çok önemli.
Hı hı.
Şu çok önemli. 1, 2, 3, 4, 5 göz.
Hı hı.
Bu çok önemli.
5 göz yaptırıyor.
5 göz olması verimi daha da artırmaya sebebiyet veriyor.
Şimdi şu da var. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve devamlı da devam ediyoruz daha.
Evet. Evet, dal arası kısalması,
Hı hı. Evet.
bunları da sebebiyet veriyor. Bizim zaten aradığımız ne? Bizim aradığımız verim.
Verim.
Verim Allah nasip ederse fiyatımız çok önemli olsun. Havamız güzel olsun.
Evet.
Çiftçimiz kazansın. Biz kazanalım, siz kazanın.
Şimdi kaç sefer uygulama yaptık burada? Hangi dönemlerde yaptık? Rekor gübre, yaprak gübresini.
Şu anda rekor gübreye ben burada iki uygulama yapabildim. Üçüncü uygulamayı da yapacağım. Şu anda nasip olursa üçüncü uygulamayı yapacağım.
Üçüncüyü de yapacaksınız.
İki uygulama şöyle diyelim. Birinci kat çapa arkası.
Evet.
Birinci kat çapa arkası pamuk 4-5 yaprak olunca, bir de tarak başlangıcında birinci kat suyu sulamadan önce, hemen önce iki uygulama yaptım.
Hı hı. Evet.
Nasip olursa şu anda da önümüzdeki günlerde de bugün 9 Ağustos biliyorsunuz 2022 günlerden de salı olduğu.
Hı hı.
Cuma günü sulamayı düşünüyorum. Cuma'dan önce bu üçüncü uygulamayı yapmayı düşünüyorum yani.
Üçüncü uygulamayı yapacaksınız. Şöyle biraz daha gösterelim şuralardan. Taraklanma, koza.
Pamuğumuzun neresinden ve ne şekilde göstersek gösterelim.
Gösterelim böyle. Yakın gelelim.
Çok mükemmel bir kozaya sahibiz.
Yavaşça. Acele etmeden.
Allah çok şükürler olsun.
Şimdi şu kozalardan bahsettiniz.
Evet.
Şöyle ekranda görülüyor. Şu şekilde.
Evet, şu kozalardan çok memnunuz.
Yani
Yeterince memnunuz.
hı hı.
Bu işte rekor gübrenin
Şöyle burada gösterelim gene 1, 2, şöyle 3.
Pamuğa olan verdiği dayanıklılıktan ileri gelen bir şey.
Devamında da devam ediyor ve 5'li.
Sonra
1, 2, 3, 4, 5. Şöyle.
tarak atmıyor. Tarak atma şeyini engelliyor.
Hı hı. Tohum kaybı yaşadınız mı burada?
Hayır, yaşamadım.
Çimlenme yaşamadık.
Yaşamadım.
Peki şey anlamında rekor gübre yaprak gübresi stres de alan bir ürün.
Evet.
Suyla alakalı, suya dayanımla alakalı. Burada bir susuzluk vesaire stresi yaşıyor mu bitkiniz? Bu yıl.
Yok, şu an öyle bir sorunumuz yok.
Herhangi bir sorunumuz yok.
Öyle bir sorunumuz yok şu anda.
Tepelerimiz çalışıyor.
Çalışıyor. Evet, çok güzel, mükemmel şekilde çalışıyor.
Yani şey anlamında çiçeklenmemiz devam ediyor.
Evet, mükemmel çalışıyor şu anda.
Şey anlamında en üste kadar.
En üste kadar bak hazır konumda, hazır vaziyette. Bu üçüncü uygulamayı yaptığımız rekor gübrede onların da tekrar gelişip birbirine yakın olacağına
Hı hı. Tekrar gelişip birbirine yakın olacak.
inanıyorum yani daha doğrusu.
Tarih neydi? Tam tarih bir daha tekrar söyler misiniz?
Tarih 17 Mayıs şu anda.
17 Mayıs Ekimli.
17 Mayıs pamuğumuz.
Toprağa 17 Mayıs'ta girdi.
Çiftçilerimiz zaten bunu bir şekilde bilirler, şöyle bilirler. Ot arkası deriz biz.
Evet.
Ot arkası pamuğumuzun konumu şu anda. Otumuzu kaldırdık.
Hı hı.
Buğday otumuzu kaldırdık. Yatağına pamuk düşündük.
Normalde peki ot arkasındaki bir pamuk bu seviyeye gelebiliyor mu bu tarihlerde?
Hayır, gelemez. Her yerde gelemez.
Gelemez.
Her yerde gelemez.
Peki köydeki, bu bölgedeki, ovadaki arkadaşlar bu pamukla ilgili yorum yapıyorlar mı? Yakın tanıdıklarınız.
Tabii ki yapıyorlar.
Ne diyorlar?
Yolun kenarında olduğu için, biraz da yolun kenarında olduğu için biraz da yorum bayağı fazla geliyor yani.
Ha doğru. Yolun kenarı.
Çok fazla geliyor yani.
Yorum fazla geliyor. Ne diyorlar peki başlı başına?
Çok güzel olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ben de onlara bilgilendirme amaçlı rekor gübrenin verdiği güzelliği anlatmaya çalışıyorum. İzah etmeye çalışıyorum.
Şimdi burada pamukta istenen taraklanmamız, koza tutumu, çiçeklenme, kozaya dönmesi, artı irileşmesi, 5 dilim olması.
Evet, evet. 5 dilim olması çok önemli.
Bunu sağlıyor burada. Bunun dışında var mı eklemek istediğiniz pamukla ilgili, rekor gübrenin sağladıkları faydalarla ilgili?
Valla ben şunu söyleyeyim. Hatta geçenlerde bizim yan köyümüz burada Acarlar vardı.
Evet.
Acarlar'daki birkaç arkadaş bu rekor gübre adı altında beni aradı. Bilgilendirme amaçlı.
Hı hı.
Şeyi kullanmak istedi. Domatese veya bamya kullanmak istedi. Kullanmalarını söyledim. Geçenler Bamya'dan gelen arkadaşımız bana teşekkür etti özellikle. Gelip çayım için teşekkür etti.
Şimdi şöyle, rekor gübre, yaprak gübresi tüm tek yıllık bitkilerde, tamamında, yem bitkilerinde, sebzelerde, tarla bitkilerinde hepsinde kullanılabiliyor.
Evet. Aynen. Evet.
Sezon boyunca kullanabilirsiniz.
Evet.
Ağaç gruplarında sezon sonu bakımı olarak ve sezon içinde devam ediliyor.
Evet.
Aynı zamanda tavsiyeleriniz için de teşekkür ederiz. Orada da bamyadan olumlu sonuçlar.
Ben burada özellikle duyurulsun, bamya eken arkadaşların kullanmasını isterim.
Hı hı. Yani bamya üreticileri var. Müşterilerimiz çok yoğun.
Bamya eken arkadaşlar kullansınlar. Kullandıklarında gereksiz telefonu vereyim, bana teşekkür etsinler yani.
Ya şimdi şöyle, onlara mesela öneriyoruz, kullanıyorlar ama sonrasında şunu diyorlar.
Evet.
Biz yetişemiyoruz artık toplamaya diye.
<laughs> Aynen.
Şuradan ben biraz daha göstermek istiyorum.
Evet. Evet.
Ki üreticiler şey anlamında şurayı gösterelim. Şu arkanızı.
Ürünümüz çok güzel. Ürünümüz gerçekten Allah'ım yani tüm çiftçi arkadaşlarımıza
Şuraya doğru.
Şimdi bu arada da beyaz sinek zamanımız gelmiş herhalde.
Gelip dur, evet. İşte uygulamaya şimdi rekor gübrenin bir özelliği daha var.
Hı hı.
Rekor gübrenin bir özelliği de var. Çok güzel bir özelliği var. Burada üstünü basarak söyleyeceğim.
Evet. Hı hı.
Tüm ilaçlara karıştırabiliyoruz sıvısına.
Şimdi orada sadece şunu söyleyeyim. Ot ilaçları haricinde, ot ilacı haricinde karıştırabiliyoruz.
Onlar tamam, onlar müstesna. Evet, onlar müstesna.
Tüm böcek ilaçları vesaire bunlarla karıştırabiliriz.
Şu anda bizim ot ilacına işimiz yok zaten. Ha. Evet, bizim şu anda ot ilacıyla işimiz yok. Şu an biz ot ilacı kullanmıyoruz artık.
Hı hı.
Ot ilacımız bitti.
Evet.
Ot ilacı kullanmadığımız için tüm ilaçları karıştırabiliyoruz anlamında söyledim yani.
Peki şunu soralım. Detay önemli bir soru. Rekor gübreye harcamış olduğunuz maliyetin karşılığı size dönüyor mu? Size para kazandırıyor mu?
Tabii ki dönüyor.
Yani burada şimdi pamuk üretiyorsunuz.
Tabii ki dönüyor.
Malum girdileri fiyatları çok yüksek.
Tabii ki dönüyor, evet.
Üretimlerde mutlaka nokta atış, hedefe gidecek ve sonuç verecek, para kazandıracak ürünler.
Evet.
Rekor gübre, yaprak gübresi de bunlardan biri.
Evet.
Görüntü zaten şöyle bir çekelim şu tarafa doğru. Burası toplam alan olarak 18 bin metrekare bir yer.
18 dönüm. 18 metrekare yani.
Bu şekilde. Tavsiye eder misiniz Turgut Bey?
Ben İncirliova çiftçi arkadaşlarıma, İncirliova'daki çiftçi ve Osmanbükü'ndeki çiftçi arkadaşlarım, Osmanbükü'ndeki arkadaşlarım zaten devamlı anlatıyorum, izah ediyorum.
Öncelikle İncirliova, Aydın. Hı hı.
Birçok arkadaşımız kullanacak ve kullanmak istiyor. Bence kullanmalarına tavsiye ediyorum.
Şimdi zaten üreticiler sizi izleyecek. Türkiye'nin bütün birçok bölgesinde.
Evet.
Pamuk boyu bu şekilde. Bu halde bile son uygulamayı Turgut Bey yapacak. Sizlere de buradan Aydın Osmanbükü Ovası'ndan selamlarımızı gönderiyoruz.
Osmanbükü Ovası'nda. Selam söylüyoruz tüm çiftçi arkadaşlarımıza.
Bol bereketli sezonlar olsun diyoruz.
Bol bereket sezonlarımız olsun. Nasipli.